iki yüz yetmişinci mektup. Bu mektup Şeyh Nûr Muhammed'e yazılmıştır. Bazı sohbetlerde bulunmak, bir yana çekilip yalnız yaşamaktan daha iyi olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Kardeşimiz Şeyh Nûr Muhammed bu fakirleri öyle unuttu ki bir selamla, bir haberle bile hatırlamamaktadır. Bir köşeye çekilip uzlet etmek istiyordunuz. Ona kavuştunuz. Fakat öyle sohbetler vardır ki uzletten daha kıymetlidir. Üveys-i Karnî'yi rahmetullahi aleyh düşününüz. Uzlet etmek istedi. Bunun için insanların en iyisinin aleyhi ve ala aleyhissalatu vesselam sohbetine kavuşamadı. Sohbetin yükselttiği derecelere erişemedi. Tabiinden oldu. Birinci derecede olmaktan ikinci dereceye düştü. Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanı ile her gün bir başka sohbet olmaktadır. Hadis-i şerifte iki günü bir olan kimse aldanmıştır buyuruldu. Size ve doğru yolda olanlara ve Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem izinde bulunanlara selam olsun.